Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi kötü cadı geldi ve prensesin evini çok kirletti.
Princess Cleanup.
Ona kötülük yaptı ama biz prensese yardım edeceğiz ve onun evini birlikte temizleyeceğiz.
Let's play.
Üzülme prenses, biz buradayız. Evet, başlıyoruz oyuna. Şimdi
I am Princess Charlotte. Welcome.
evet, bunları atlıyoruz ve ben odayla, bu odayla başlamak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi prensesin yatak odasını berbat etmiş kötü cadı ama biz prensesin üzülmesine dayanamıyoruz ve birlikte onun odasını temizlemeye başlıyoruz.
Look at my bedroom. It is so messy and filthy. I will make it tidy as usual. Throw it into the dustbin.
Önce çöpleri topluyoruz çöp kovasına hızlı bir şekilde. Bütün çöpleri prensesin odasına atmış arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Well done, put it back.
Evet, şimdi dolabını açıyoruz. Dolabına elbiselerini asıyoruz. Evet, bu yatağın cibinliği. Şimdi ayıcığı dolaba koyuyoruz. Diğer oyuncaklarını da dolaba. Evet, bu yastık biraz, bu yastığı da yırtmış.
The pillow needs to be sewn up.
Bu yastığı dikmemiz gerekiyor arkadaşlar. Önce burayı. Evet, sonra burayı. Sonra burayı dikiyoruz. Sonra burayı dikiyoruz. Evet, şimdi taşını da ortaya yapıştırdıktan sonra yastığımızı yatağın üzerine yerleştiriyoruz. Şimdi bunu kitaplar bu rafa koyulacak. Evet, burada da bir kitap var. Burada da bir kitap var. Evet, bu buraya.
Nice.
Lambamızı düzeltiyoruz.
Great.
Bunu da ve şimdi ıslak yerleri kurutuyoruz.
Oh no, snow broke my roof. Let's blow it off.
Burada da ıslak yerler var. Evet, şimdi sırada spreyle bu pis duvarları spreyimizi iyice sıkıp temizliyoruz.
So much dust covers my room.
Şimdi bezle buraları, spreyleri temizliyoruz. Ve şimdi yerleri süpürüyoruz.
The floor is so dirty. Let's make it shining.
Evet, yerlerimiz de temizlendikten sonra tozlarımızı ve örümcek ağlarını temizliyoruz.
Look, there are some spider webs. Let's remove them.
Ve odamız tertemiz oldu.
The room is clean now. Let's give it a new design.
Evet, buradan eşyaları değiştirebiliyoruz. Bence bu gayet iyi oldu.
Cool.
Bu da güzelmiş. Bu olsun. Evet, burada başka seçebileceğimiz bir şey.
Bu neymiş? Evet, bu kadar yeterli bence. Ama hala değiştirmemiz... Evet, bu ışık. Buradan bunu da seçebiliyoruz. Evet, şimdi diğer odaya geçiyoruz arkadaşlar.
Wow, good job! Our bedroom looks so clean and tidy.
Bakalım şimdi nerede? Bence sırada banyo var. Banyoyu temizlememiz gerekiyor. Şimdi sıra banyodayız arkadaşlar. Banyoyu temizleyeceğiz. Bakalım kötü cadı banyoyu ne kadar kirletmiş. Of, olamaz. Gerçekten çok kirli her yer.
It can't be my cute bathroom like this.
Ama biz prensese yardım edeceğiz ve birlikte hemen buraları temizleyeceğiz arkadaşlar.
Throw it into the dustbin.
Önce yine çöpleri atıyoruz buraya. Evet, şu tarafa gidelim. Çöpleri toplayalım.
Surprise! Put it back.
Evet, çöp kutusunun işi bitti. Şimdi şampuanları yerlerine koyuyoruz. Evet, bunu da koymamız lazım ama koyamadım bir türlü. Evet, bunu da, bunu da. Evet, bunun yeri de burası. Şimdi şu tarafa gidiyoruz ve burada da bir şampuan var. Bunu da yerine koyduktan sonra şimdi aynayı düzelttik. Ee, başka şu tarafa gidelim. Şimdi kovamızı kaldırıyoruz.
Nice. Let's shovel the snow.
Lambamızı şimdi kürekle köpükleri temizliyoruz. Evet, şu tarafa bakalım. Burada da var. Burada da var. Ve köpüklerimizi de temizledik.
The floor is so dirty.
Şimdi süpürgede, süpürgeyle suları iyice süpürüyoruz arkadaşlar.
Let's make it shiny.
Buradaki pislikleri iyice temizliyoruz. Evet, şimdi sıra yerlerdeki suyu silmekte.
Some water there. Mop the floor.
Evet, suları iyice siliyoruz. Evet, bu tarafa gidip buradaki suyu da temizliyoruz. Ve süpürgeyle de işimiz bitti.
Let's brush the wall.
Şimdi kırık duvarları boyuyoruz. Bu tarafta, burada da varmış. Burayı da yaptıktan sonra şimdi klozeti temizlemekte.
Now clean the toilet.
Evet, iyice ovalıyoruz.
Ve şimdi sırada sifona basmak.
Press the button to flush the dirty.
Ay, klozetin içi berbat durumda arkadaşlar. Fırçalıyoruz, iyice fırçalıyoruz ve yine sifona basıyoruz.
Press the button to flush the dirty.
İşte tertemiz oldu. Şimdi sıra küveti temizlemekte.
The cute bathtub is so dirty.
Mikroplara iyice deterjanı sıkıyoruz ve bunları öldürüyoruz parmağımızla vurup. Ay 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 diye <laughs> öldüler gördüğünüz gibi. Evet, bezle iyice siliyoruz ve şimdi fırçalama zamanı. Şimdi suyu açıyoruz ve bütün pislikler gidiyor. İşte küvetimiz de tertemiz oldu. Şimdi sıra bu duvarı tamir etmekte.
The wall seems to be filled with new bricks.
Evet, biraz puzzle gibi bu. Evet, buraya, sen buraya, sen de buraya. Duvarımızı da tamir ettik arkadaşlar. Şimdi bakalım sırada ne var? Bu tarafa geçiyoruz ve lavabomuzu temizliyoruz.
Let's clean the wash basin.
Fısfısımızı iyice sıkıyoruz. Fırçalıyoruz, fırçalıyoruz durmadan. Şimdi iyice bezle ovuyoruz. Şimdi bezle kurutuyoruz. Tamam.
Press the button to flush the dirty.
Ve lavabonun sifonunu da basıp bütün kiri gönderiyoruz.
Cool.
İşte banyomuz tertemiz oldu.
The bathroom is clean now. I'd like to have a bath to relax.
Şimdi prensesi yıkıyoruz. Küvetimizi dolduruyoruz. Evet, suyun içine biraz köpük ekliyoruz. Ve prensesimiz çok güzel bir duş alıyor.
The room is clean now. Let's give it a new design.
Evet, küvetimizi, lavabomuzu değiştirmek için burada bize seçenek sunuyorlar arkadaşlar.
Surprise!
Evet. Küvetimizi de değiştirdik.
Cool. Cool.
Evet, işte bu kadar.
The bathroom is clean now.
Şimdi diğer odaya geçiyoruz. Bakalım diğer odada ne bekliyor bizi? Evet, şimdi buradayız arkadaşlar. Bakalım burada ne varmış? Oo, çok kötü. Gerçekten burası da çok kötü görünüyor. Burada da işimiz bayağı çok gibi arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyoruz. Evet.
I will get the hall recovered to its royal appearance.
Evet, hadi başlayalım bakalım. Avizemizi düzeltiyoruz.
Surprise! Let's break the ice block.
Evet, bu buzları kırıyoruz.
Evet, şimdi kürekle bunları temizliyoruz.
Let's shovel the snow.
Evet, temizliyoruz, temizliyoruz, temizliyoruz. Burada da kaldı biraz.
Some water there to mop the floor.
Evet, şimdi yerdeki suları siliyoruz. Paspasımızla iyice paspaslıyoruz. Burada da kalmış.
The floor is so dirty.
Şimdi süpürgeyle süpürüyoruz yerleri.
Let's make it shiny.
Burada var. Burada. Burada da var.
Make the flowers bloom.
Evet. Şimdi çiçekleri sulayacağız biraz. Ay ne güzel çiçek açtı değil mi? Çiçeklerimiz çok pis cadı, kötü cadı çiçeklerimizi bile soldurmuş arkadaşlar. Evet, buraları temizliyoruz şimdi. Işıl ışıl oluyor. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Yemyeşil bahçemizde görünüyor artık.
Let's brush the wall.
Şimdi buraları boyama vakti. Evet, şimdi neresi kaldı? Burada var ve burada var. Evet, buraları da hallettikten sonra
The room is clean now. Let's give it a new design.
bakalım.
Wonderful.
Bence bu gayet güzel. Bunu seçelim. Burada perdeler.
Nice.
Bakalım bu nasıl olacak? Evet, böyle güzel. Şimdi avizemiz böyle. Tamam, şimdi mutfağa geçiyoruz arkadaşlar. Evet, bir de hediyemiz varmış.
Let's set up the piano first.
Oley, bir piyanomuz var. Bunu buraya, bunu buraya, bu buraya, buraya, bunu da buraya koyuyoruz ve bunu da, bunu da taktıktan sonra işte bir de piyano kazandık. Ama bunu tamir etmemiz lazım. Evet, burayı da tamir ediyoruz. Evet, piyanonun tellerini de tamir ettikten sonra bunu da buraya takıyoruz. Buraya.
Bunu da buraya. Bu da buraya. İşte bu kadar.
Surprise! The hall is clean now.
Evet, burası piyano odasıymış arkadaşlar.
It will be my pleasure to play the piano for you. Choose a song you like.
Şimdi bakalım sırada ne var? Evet, şimdi sıradaki odamıza geçiyoruz ve mutfaktayız arkadaşlar. Mutfağımızı da temizleyeceğiz. Sonra prensesimizin evi tertemiz olacak. Olamaz. Bu kadar batıramaz ama yani kötü cadı neden bu kadar kötüsün?
How can I cook food in such a place?
Biz çok yorulduk artık.
Throw it into the dustbin.
Yine çöpleri çöp kutusuna atıyoruz. Evet, burada da var, burada da. Evet, şimdi bu da kırılmış. Evet, bu, bu da buraya.
Wonderful. Put it back.
Bunları düzeltiyoruz.
Surprise!
Evet, şimdi dolabı açabiliyor muyuz? Hayır. Suyu kapatmamız gerekiyor arkadaşlar ama sırayla bunlar tabaklara.
Amazing! The water spilled out the sink. Let's repair it.
Evet, öncelikle boruyu tamir etmemiz lazım. Çünkü su borularını da kırmış kötü cadı. Şimdi bunu buraya takıyoruz. Evet, bunu buraya takıyoruz. Sen buraya. Sen de buraya. Prensesin evini su basacaktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama biz tamir ettik. Şimdi işte gördüğünüz gibi evet dolabımızı açıyoruz ve bunların hepsini çöpe atıyoruz.
Throw it into the dustbin.
Çünkü hepsi bozulmuş, pis olmuş, kokuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Put the new food in.
Evet, şimdi bunları yerine yerleştiriyoruz. Biber, patlıcan burada. Elma nerede? Burada. Dondurma burada. Burada. Sen buraya. Sen buraya. Sen neredesin? Hayır, burada değil, burada. Sen buraya. Sen buraya. Sen de buraya. Dolabımızın içinde doldurduk arkadaşlar. Şimdi tozlu yerleri bezle siliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi masamız tertemiz oldu. Bütün tozları da hallettikten sonra şimdi sırada
Now you can write something here. Surprise!
Such a cute sticker.
Sticker yapıştıracağız arkadaşlar. Bundan da.
Amazing! Good.
Bunu da. Evet, dolabımızı da süsledik.
Such a cute sticker.
Evet, şimdi geçiyoruz burayı da.
Well done. The room is clean now.
Arkadaşlar prensesimizin evini tertemiz yaptıktan sonra ben video işimi burada kapatıyorum. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımızda çok güzel ev temizleme oyunları, Maşa ve Koca Ayı oyunları, Tom ve arkadaşları, Konuşan Tom. Çok güzel oyunlarımız var. Kayu oyunları var. Ee, siz de izlemek istiyorsanız, bizimle birlikte oynamak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.